Herkese selam, ben Mert Can, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eskişehir'e gidiyoruz. Eskişehir'den tabii ki beklentilerim var. Bakayım otobüs geliyor mu? Tamam. Bir tabii ki kar yağması. Kar yağmasını çok istiyorum. Huhu. Şuna bakın ya, her taraf bembeyaz olmuş. İkincisi tabii ki Eskişehir, öğrenciler şehri Eskişehir. Bakalım öğrenciler için uygun mu? Nasıl yerler var? Dolaşacak yerler neler? Hiç gitmemiş, görmemiş ve Eskişehir'i merak eden insanlara buradan göstereceğim, anlatmaya çalışacağım. Kuzenim de zaten Eskişehirli, o da bize yardımcı olur. Ona sorular sorarız, o da cevaplar. Üç, tabii ki sevdiklerime kavuşmak. Ee, İzmir'de çok çekim yapmak istemiyorum. Kliplerin çoğunluğu Eskişehir'deki klipler kaplasın istiyorum. O yüzden giderken böyle üç beş çekerim ama çoğunluğunu Eskişehir'dekiler kaplar. Çok rüzgar var ve çok soğuk. Umarım sesim geliyordur ve görüşürüz. Nasıl gidiyor yolculuk şeyinde?
İyi gidiyor.
Gel gel gel. Oraya bakmana gerek yok. <laughs> Kankim benim ya. Evet.
Hadi valizleri al.
Sonunda Eskişehir. Yarından itibaren videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar ilk dileğimiz tutmuş. İzmir'e gelmeden önce ne demiştim biliyor musun? Birinci beklentim kar yağması. Ya şu güzelliğe bak ya. Pucuk, pucuk, pucuk. Evet, ikinci günden herkese merhaba. Gördüğünüz gibi çok güzel kar yağmış akşam. Birinci dileğimiz tuttu dediğim gibi. Şimdi nereye gideceğiz? Ee, Eskişehir Çarşı'ya gideceğiz. Oradaki gezilecek yerleri gezeceğiz. Ee, onun dışında yanımızda bir tane Eskişehirli var. Şu an o önde yürüyor. Bize anlatacak Eskişehir'de nasıl, nasıl bir yer diye anlatacak yani kısaca. Öyle yani. Çok güzel değil mi ya? Baksanıza. Oha. Dolmuş mu geldi? Hadi gidelim o zaman. Çarşıda görüşürüz. Neyse, tepe başında mıyız şu an kankicim benim?
Evet, şu an tepe başındayız.
Ama buradaki atmosfer çok iyi. Göstereyim. Çok güzel ya. Abi kar yağınca bambaşka bir hale dönüyor şehir. Burada tramvay bekleyeceğiz. Sonra çarşıya go.
Evet, biletimizi dolduralım.
Hadi dolduralım. Evet, geldik şu an. Ee, Ulu Sanatı'nın oradayız. Burada arkada Espark da var. Ve burada da Ulu Sanatı. Bir yandan da kar yağıyor, bir yandan güneş. Gerçekten çok güzel ya. Abi aşırı inanılmaz iyi. Buradaki atmosfer gerçekten çok güzel. Baksanıza. Şu an kar yağdığı belli oluyor mu bilmiyorum.
Arkamda Espark var. Burada da Ulus Anıtı var. Biz bu tarafa doğru yürüyeceğiz. Neydi kanki? Bana güzergahları söylesene.
Şimdi Doktorlar Caddesi'nden başlayacağız.
Doktorlar Caddesi'nden Doktorlar Caddesi, oradan çarşıya geçip oradaki şeyleri göstereceğiz.
Aynen do. Aynen.
Ellerim dondu ya. Bir de gömlek giyinmeyi düşünüyordum. Aa, geldik.
Şöyle kar şey yapayım.
<laughs>
Gel. Kara dokun, sen hiç dokunmadın bu sen karaya.
Harbiden hiç dokunmadım çünkü elim donuyor.
Tamam. Atma.
<laughs> Hayır, hayır.
And I know times like this, you just take it slow. I fall asleep in the pillows. She got my heart in a chokehold. Mm-hmm. And there she goes. Heart that pounds like a stereo. You take me round and round like the merry-go. But one more ride, baby, here we go.
Ya çok iyi ya, baksana. Kartpostal gibi resmen. Karşıdaki binanın görüntüsü de bayağı iyi.
İki hafta önce gelseydin burayı don bir şekilde görecektin.
Dondu.
Buz buz. Üstünde yürüyecek şekilde.
Oha. Ama şu anda bayağı soğuk. Yani ellerim donuyor. Donmuş burası. Şu an açılmış ama. Yuh diyorum ya. Bayağı soğuk burası. Yani bir İzmirli için gerçekten çok soğuk. Ama soğuğa alışkın insanlar var <laughs> yanımda. O üşümüyor. Ben donuyorum. <laughs> Ya çok güzel ama.
Şimdi ben burada kesin bir iki fotoğraf çekinelim kankicim. Biz biraz fotoğraflar çekinelim. Çarşının içine doğru gidelim. Bakalım neler var neler yok.
Heart that pounds like a stereo.
iki Eylül Caddesi'ndeymişiz.
Eskişehir'in kalbi.
Kalbi vay. Yani burası böyle mi? <laughs> Sonra bak burası böyle mi?
Aynen.
<laughs> Burada insanlar yürüyor falan. <laughs> Dükkanlar var. Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Hani ben daha az insan olur diye düşünüyordum. Ya öyle az falan değil. Şu an bayağı insan.
Ya Eskişehir'de Türkiye'nin seksen bir ilinden insan var. Hiçbir zaman bu caddeyi az göremezsin. Sokağa çıkma yasakları hariç.
Üniversite için gelenler var bir de.
Üniversite için gelip hiç evine gitmeyenler de var.
Değil mi? Buraya bağlanıp buradan kopamayan insanlar da var yani. Ben de bazen düşünüyorum acaba Eskişehir'i mi yazsaydım ama burada da özel üniversite yok. Yani benim bölümüm gereği özel üniversitede okumam gerekiyor. Aa burası Esnaf Sarayı değil miydi?
Aynen. Burası da Esnaf Sarayı.
Bunların içinde hep böyle pet shop tarzı.
Aşağısı pet shop. Kıyafet dükkanları vesaire var.
<laughs> Orta halli insan. <laughs> Güzel ya buralar. Ben seviyorum. Eskişehir çok minimal, sevimli, gösterişsiz ama çok güzel. Ee, biraz soğuğu insanı ısırıyor. Şu an ellerim var ya. Bak kızarmış ellerim. Şu hale bak. Ne hale geldik. Ki bugün kaç derece öyle soğuk dedi değil mi?
Ya şu an hava durumunda eksi bir falan gösteriyor ama hiç öyle hissedilmiyor.
Hissedilen. <laughs> Hissedilen eksi yedi, eksi sekiz ama.
Hissedilen yedi sekiz vardır.
Aa şurada güzel bir cami var. Oraları da çekelim size. Buralar şey bizim Kemeraltı.
Aynen. Kemeraltı şu içerisi.
Değil mi?
Aynen.
<laughs> Aynen işte böyle e, sünnet yapacaklar, düğün yapacaklar. Kıyafet için gidebilir ne bileyim atıyorum. Kuru yemişçiler var.
Aynen.
Yemek yemek için yerler var. Bir de Eskişehir'de otobüs kullanmanıza gerek kalmadan her yerden her yere yürüyebilirsiniz. Biz Ulus Anıtı'nın oradan inip çarşıya kadar yürüdük. Ama aslında hiç yürümemişiz gibi.
Ve bu yirmi dakikamızı almadı.
<laughs> Ha?
Bu yirmi dakikamızı bile almadı.
yirmi dakikayı bırak, hani biz video çekiyoruz bir yandan da.
Aynen.
Bir yerleri de göstermek istiyoruz size. Onu da bırak, on dakikada gelirdik herhalde değil mi?
Ya şu an bir de pandemi dolayısıyla kapalı olmasa gidilecek daha çok yer var. Ama kapalılar.
Evet. Yani Kültür Park'a gitmeyi çok isterdim. Ee, Anadolu Üniversitesi'ni gezerdik. Kapalı değil mi orası?
Balmum Müzesi kapalı.
Balmum Müzesi'ne giderdik.
Balmum Müzesi,
Ama şu anda da çok eğleniyorum. Ben Eskişehir'i zaten sokak sokak gezmek. Aslında pandemi bir yerde iyi oluyor. Neden? Çünkü dışarıları geziyoruz.
havası temiz.
Aynen, havası zaten mükemmel.
Şu an bana bir şey yedirmek istiyorsun. Ne, ne yiyeceğiz?
Ya şu an Türkiye'nin seksen bir ilinde de var Bombe diye bir brownie, brownie tarzı kurabiye gibi bir şey.
Ben bilmiyorum.
Şu an geldiğimiz pastane çok güzel yapıyor onu.
Tamam. Al gel.
Hadi ben alıp geleyim.
<laughs> Evet, bombe dediğim bu muydu kankicim?
Evet, görünüşü de güzeldir, lezzeti de.
Hmm. Ya buradaki manzara bayağı iyi ya. Evet, bir mağazadan girip un aldık. Pandemi şartlarında evde vakit nasıl geçer en iyi? Güzel ya.
Evet, şimdi
Ya bir yere de giremiyoruz var ya, hep dışarıdayız, hep.
namaz kılalım. Şu an
Namaz kıl- <laughs>
Eskişehir'in en büyük camisine doğru gidiyoruz.
Evet, gerçekten namaz kılalım.
İkinci camisi daha doğrusu.
İkinci camimiz. En büyük iki mi?
Birin, en büyük iki. Birinci camisi biraz bu, baya buraya baya büyük İlahiyat Camisi diye. Camimiz var.
Ha. Kaşların dolmuş kankicim.
Şu an Reşadiye Camimize gidelim.
Aa, buralar gerçekten çok iyi. Ya biz dedik ki Perşembe çarşı taraflarını gezeriz. Cuma'da odun, Odunpazarı taraflarını gezeriz.
Çünkü Kültür Parkı vesaire oralara gidemiyoruz ki.
Oralara gidemiyoruz. E yani nasıl, ne kadar küçük ki siz hesap edin.
Yasak olduğu için.
Bitti ya. Bence Odunpazarı'nda bugün gideriz ya.
Gideriz, vaktimiz var.
Vaktimiz bayağı var. Şimdi biraz, biraz da buralarda gezeriz. Şimdi Furkan cami hakkında acıklı şeyleri anlatacakmış. Dur bakalım.
Acıklı dediğim, Allah kimseyi yaşatmasın da şehit cenazelerimiz falan Eskişehir'de olduklarında hep burada kılınır. İki sene önce yirmi bin kişi biliyorum burada. Benim de eski çalıştığım yerden bir abimin oğlu şehit olmuştu Hakkari'de.
Allah rahmet eylesin.
yirmi bin kişi vardı burada, yirmi bin.
Çok kötü bir şey.
Bu abi dolup taşmış, hatta taşmıştı.
And I know times like this, you just take it slow. I fall asleep in the pillows. She got my heart in a chokehold. Mm-hmm.
Hadi o zaman sen de hiç girmedin mi buraya? Millet Bahçesi'ne giriyoruz.
And there she goes. Heart that pounds like a stereo. You take me Round and round like the merry-go.
Her taraf çok güzel ya. Huzur dolu resmen. Huzur dolu şehir.
Ya kış olunca daha bir ayrı oldu.
Ay şurada da fotoğraf çekinelim. Evet, kış olunca ayrı bir şey oluyor. <laughs>
But one more ride, baby, here we go.
Abone ol yazacaktım, yazamadım ya. Neyse siz anladınız. Siz anladınız. Burası yeni yapılmış arkadaşlar. Yaza var ya, burası çok güzel olur. Çok güzel ya. Vallahi ben Eskişehir'e bayılıyorum. Bayılıyorum, bayılıyorum.
And I know times like this, you just take it slow. I fall asleep in the pillows. She got my heart in a chokehold. Mm-hmm. And there she goes.
Atıyorum bir kaşık.
Olur abi.
Benimki de aynı şekilde olsun.
Teşekkürler.
Sade lahana mı istiyorsun sen de?
Aynen.
Salata istemiyor musun?
Yok yok.
Eskişehir'e gelmeden turşu suyu içmeden gitmeden olur mu? Olmaz. Buranın turşu sosu çok iyi. Burası da Yılmaz Büyükerşen Balbun Müzesi ama şu anda tabii ki pandemiden dolayı kapalı olduğu için giremiyoruz.
Evet kankacığım, neydi burası?
Ya burası Odunpazarı, pazar evleri.
Pezarı.
<laughs> Pazar evleri Eskişehir'in ilk yerleşim yeri burası.
<laughs> Burada mı kurulmuş insan, ilk insanlar?
Aynen.
Burada mı yaşamış?
Aynen. İlk insanlar değil, ilk yerleşim yeri.
Tam Eskişehir'de yaşayan ilk insanlar işte.
A- aynen.
Çok güzel ya. Evler keşke şey dedim içimden.
Osmanlı zamanı kurulmuş burası.
Belli zaten. Keşke içlerinde yaşasam dedim.
Ya bu tarz evler Safranbolu'da da var, Göynük'te de var.
Var. Var. Evet. Osmanlı yapısı.
Beypazarı'nda da var. Hep Osmanlı eseri işte.
Osmanlı yapısını yansıtan. Aynen. Çok güzel buralar. Yani burada gelip böyle gezmek, hiçbir şey yapmasam bile buradaki incik boncukçu, hediyelikçi falan şeyler var. Çok güzel ya. Çok. Bu vlogda hep çok güzel lafını kullandım ama gerçekten çok güzel. Adamlar camla dans ediyor. Bu espriden sonra beni takibi bırakmayan canım abilerime selamlar.
Benim kulağım niye
Evet, Eskişehir gezimiz devam ediyor. Arkadaşlar şimdi çarşıya tekrardan geldik. Burada benim bayılarak yediğim şey var. Neydi?
Lokma kebap.
Lokma kebap var. Bir önceki geldiğimde de yemiştim ve bayılmıştım. Şimdi tekrardan onu yiyeceğiz ama biliyorsunuz ki oturup yiyemiyoruz. Alıp başka bir yerde yemeye çalışacağız. Size de göstereceğim, çok güzel. Her gün ondan olsa her, her gün yerim yani. Evet, geldik.
Hop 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 hop. Sonsuza kadar karda yürüyebilirim. Şimdi biz böyle bir yere geldik. Fena bir sofra kuracağız. Şunu çıkarsam bir şey olmaz herhalde. Burada kimse yok. Fena bir sofra kurup... Ama sofra da sofra. Bence orası güzel değil. Biraz işlere doğru gidelim gel. Mesaj geliyor. Bak mesela şurası güzel.
Tamam, oraya geçelim.
Kar da yağmamış çok buraya. Uhu, çok iyi ya. Yemin ederim çok iyi. Huzur. Huzurun yerine geldik. Şöyle bir yerde oturacağız. Pandemi şartlarında yapılabilecek en iyi aktivite ya. Hadi afiyet olsun. İşte size bahsettiğim Eskişehir lokma kebap. Buydu. Afiyet olsun. <laughs>
<laughs> Before after.
Boom. <laughs> Afiyet olsun kanki tekrardan.
Teşekkür ederim.
Evet bakalım şimdi tadına bunun. Ha.
And I know times like this, you just take it slow. I fall asleep in the pillows. She got my heart in a chokehold. Mm-hmm. And there she goes. Heart that pounds like a stereo. You take me round and round like the merry-go. But, but one.
<laughs> Yaptığım kardan adama bakın. Bir İzmirli'nin yapabileceği kardan adam maksimum bu kadar olmalı. Abi benimkisi biraz mutsuz oldu sanki. Biraz böyle, aha gözü de düştü. <laughs> Olmuyor. Ya buralarda taş bulamadım ki gözüne koyamadım. Yani şuradan iki tane dal kopardım. Kollarını yapmaya çalıştım. Gözlerinde burada zeytin ağacı var. Ya zeytin gibi bir şey var. Zeytin mi bilmiyorum. Gözlerini yapmaya çalıştım ama o da düştü. Olmuyor. Evladım gözlerini alır mısın lütfen? Heh, böyle ol. Bak yine düşüyor. Düşme.
Bak ne güzel oldun. Çok sevimli. Biraz seni güldürebilir miyiz ya?
Abi buz yağıyor kanki.
Buz yağıyor ya. Şu an dondum dondum. Bugün hamama gidiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Güneşli bir Eskişehir gününden herkese günaydın. Ama buraya gitmek için geldim. Eskişehir'e gelmeden önce üç dilekte bulunmuştum. Kar yağmasını istedim. Yağdı. Her türlü yeri gezmek istedim. Pandemi şartlarının izin verdiği sınırda gezdim. E, sevdiklerime kavuşmak istedim. Kavuştum. Ve artık İzmir'e gitme vakti geldi. Yarın yolcuyuz, gidiyoruz. Umarım vlogda eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.